Neden sigara? Evet, geldi, sorular geliyor. Ben bir dinlemeye başlayayım. Bu da niye yedi yüz yirmide hala kalitesiz gibi gözüküyor?
Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta. Hey keş. Ortamınız leş leş. Ben koyunca hopluyor sürekli bir gebeş. Hep habeş maymunu yok çamursuz güreş. Rap gez göz arpacık nişan al ateş. Gang bang. Bugün sosyeteyle beş çayında görüşeceğim. Telif kalktı bir mankenle Acarkent'te sevişeceğim. Ne fark eder ki yalan haberse gündem için yaratınız. Sen dedi ol ben kodum, dedikoduysa sanatınız. Bak ey, lafını yut geviş getir be kalk ey. Sapını tut bir iş bitir de yok ey. Rapim dayandı güç bela bu yeni
Ya şu ey lafına bir tek ben mi tutuluyorum? <laughs>
nesil bir müptela ve mikrofonda ben tek tek. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta. Hey Mike, atsana bir like, like, like. Zaten olduk artık asosyal bir halk. Geç bu sene değere bindi bizim hip hop kültürü.
Yeah.
Tüh, yeni bir Tarkan olamıyor mu Edis Görgülü? Şok şok adımı karalıyorsa liboşların derbeder. Gerçek M C sorunlarla her bir cephede harbeder. İşte böyle birader, sen de kıçını kaşırsın. Ben bir şarkı yaptığımda anca beton taşırsın. Koş ey, varsa yoksa iftira ne hoş ey. Azsa tuzsa kaç yazar bu boş.
Ey.
Yalanla beni mi gömdünüz ki haklı sonra gördünüz ve kenefe döndünüz. Çöp çöp.
Ey. Ay yo, tutmadı.
Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi.
Ey ey. Ey ey.
Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın.
Ay yok, tutmuyor.
Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum.
Ey. Hadi hep birlikte tutturmaya çalışalım ey kısmını. Ey.
Nokta.
Yok.
Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey.
Ey.
O ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın.
Ey. A.
Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum.
<laughs>
Nokta.
Ya ben de bundan istiyorum.
doksanlar yok kalk kalk. O neşeli hoş günler göçmüşler çoktan.
Ey. Ey.
Bize de bu Kalmış.
Ey.
Bak hep boktan bok bok. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum.
Nokta.
Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi.
Ey ey.
O ne diyor bu ne diyor bütün işi.
Bir Berkcan havası sezdim bu arada. Yani.
İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta.
Ey ey. Ey. Ey ey. Ey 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 ey. Ee, <clears throat> ben pardon. Konuyu kilit yapmak istiyorum. Çok bahsetmek istemiyorum. Sözlerimi geri alamam. Da.
Başlayan hatırlamaz, başta yoktu.